Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Geleceğin Yıldızı kartlarının ikinci takımı geldi. Güzel bir paket açılışı yapacağız. Bu bölümde bir 15-16 tane paketimiz var. Takaslar geldi. Onlara da bakacağız. Hatta bir tanesini alacağız. Şimdi bir kartlara ufak bir bakalım. Ondan sonra SBC'lere de bakalım. Takaslara bakalım. Sonra paket açılışına geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi bir görevlerle başlayalım. Görevlere herhangi bir şey gelmiş mi? Ona bir bakalım. Görevlerde herhangi bir şey. Ha, burada yine bir şey var. Kart var. Bunları yapmak gerekiyor tabii ki ama ben hepsini toplayamayacağım büyük ihtimal. Geleceğin Yıldızları Goiri gelmiş abi. Bu nasıl bir kart? 4-3. Dribbling'i çok iyi değil. Boyu uzun mu? Boyu da kısa. 1.80 yani çok kısa değil ama yani fizikseli var. Dribbling'i kötü. Dribblinginden dolayı ben yapmaya tenezzül bile etmezdim. Chukwueze gelmiş. Chukwueze iyi abi. Ben bu adamı biliyorum. Bu adam sağlam. 4-2. Yüksek düşük. Çok güzel bir çeviklik dengesi vardır. Aynen. Dayanıklılığı iyi. Bu kartı yapın. Bak bu kartı yapın. Yedekten bu kart girdi mi dağıtır. Bu kart iyi. Tamam, buraya başka bir şey gelmemiştir. Şimdi şu takıma bir bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci takım şu anda karşımızda. Pedri, Gravenberch, Wirtz, Lacroix. Ay, Lacroix gelmiş. Oy. Brian Gill, Daka. Daka gelmiş. Daka da iyi bir kart. Adams. Ondan sonra o kim lan? Kouret. Raspadori. Onu biliyorduk zaten. O vardı. Salisu, Ibanez, Kabore, Munez ve Miranda. Burada güzel kartlar var. Gravenberch çok güzel duruyor. Zaten ben 86'lık kartıyla bayağı bir oynadım biliyorsunuz. Lacroix, Wirtz. Wirtz bayağı iyi duruyor yalnız. Pası, driblingi falan. Pedri de çok sağlam. Bir tek fiziği, biraz daha fiziği olsaydı iyi olurmuş. Daka pas yok ama fena değil. Lacroix başımıza bela olacak. Başka... Bak Gravenberch iyi duruyor. Gravenberch harbi iyi duruyor. Şimdi Neresler kıymete binecek. Raspadori yani Raspadori de fena değil. Yani İtalya Ligi için iyi. Bakalım. Paket açılışına geçelim. Şimdi bir ilk önce tabii ki kadro kurma görevlerine bakalım. Takaslar geldi. Bu geleceğin yıldızları oyuncuları. Ben de bir şeyler alacağım. Buraya gelen bir şeyler var mı? William Saliba falan geldi. Bunlar çok yapılacağını düşünmüyorum. Leveling gelmiş. Bu nasıl bir isim lan? Orta orta 1.84, 4.3. Yani artık 4-3 kartlar falan çok ekstra bir şey yani olmadığı sürece yapılmamalı diye düşünüyorum oyunun. Tabii ki yani zevk alma kısmı ayrı, tryhard oynama kısmı ayrı ama yok yani bu kart aslında driblingi falan fena değil ama yok ya, bu oyun içinde çok ağır kalır bu kart. Buna gerek yok abi.
Geç bunu. Başka bir şey yok galiba. Aynen, başka bir şey yok. Zaten Raspadori'nin burada ayın oyuncusu kartı da vardı. Bunları da yaptık zaten. Yine geleceğin yıldızları buluşması oyuncu seçimimiz var. Foden'ı çıkarttığımız SBC. Bakalım onu yapacağız. Şimdi şu takaslara bir bakalım. İkon var mı? Bir dakika. İkon var mı? İkon yok. Aynen. İkon yok. Tamam. Takaslar. Haydi bakalım. İki taneye nadir oyuncu paketi veriyor. 81, 89, 10 paketi veriyor. Toplam şimdi kaç tane gelecek bunlardan? 30 tane gelecek diyorlardı. 11 Şubat'tan 25 Şubat'a kadar geleceğin yıldızları takas fişlerini ödüllerde kullan. 25 fiş veriyor ama toplam herhalde 30 diye duydum ben. Ya 28 ya 30 diye düşünüyorum. Böyle baktığımız zaman tabii ki mantıklı şeyler var. Burada nadir oyuncu paketi yani buna <laughs> gerek yok. Ultimate paket zaten board paketidir. Geleceğin yıldızları orta saha. Bu kim? Frimpong. Bu kim abi? Almanya'dan sağ orta saha. Güzel. 4-3. Çeviklik dengesi iyi. Driblingi iyi. Dayanıklılığı iyi. Bir tık agresifliği var. Bitiriciliği fena değil. Bu kart mesela olabilir ama bakalım daha güzel şeyler vardır. Geleceğin yıldızları birinci takım paketi. Yani riskli. Frimpong defans. Ha, bu defans kartı, back kartı. Bak back kartı güzelmiş. En azından Almanya'daki back sorununu, sağ back sorununu çözer bu kart. 85 artı 10 paketi var. Conor Gallagher var. Bu neymiş abi? Yüksek yüksek. Premier Lig'den. Zayıf ayağı 4. 95 dayanıklılık. Her şey yeşil. Böyle çok dengeli bir kart gibi duruyor. Oyun içindeki modelini biraz çözmek lazım. Hiç oynamadığımız bir kart tabii ki daha önceden. Yani bilemedim. Ben bunun çok uzun ömürlü bir kart olabileceğini düşünmüyorum. 85 artı 10 mantıklı, alıp açabiliriz şu anda. Oyuncu seçimi var 25 taneye zaten. Başka da bir şey yok. Kaç tane geleceğini ben bilmiyorum. Ona bakayım mı? Aynen, ben bir yerde 28 görmüştüm. 28 diyor. Yani 28 taneye ne alınır? 85 artı 10 paketi ile mesela bunlardan biri alınabilir. 27 tane yapıyor. Onun dışında ne olabilir? 25 10'u seçersek geriye 3 tane kalıyor. 3 tane ile de bunu alabilirsiniz. Ya da nadir oyuncu paketi alabilirsiniz. Yani çok fazla artık takaslardan tecrübeliyiz zaten. Çok da bir seçenek yok. Ama alınacaklar belli. Şöyle bir satılamayan yapalım. 9 burada.
9 burada. 16. Şu anda bende 16 tanem var. Ben zaten aynen çoğunu yapamadım. Yani görevlerdeki olanları yapamadım. 16. Tamam, biz 85 artı 10 paketini alalım. Yani oyuncu seçimine gitmek tabii ki mantıklı da ben hepsini yapamayacağım için bunu almak şu anda benim için daha doğru. Kalanlarla da ultimate paket ya da nadir oyuncu paketi ya da bir tane oyuncu alırız. Evet, 85 artı nadir 10 oyuncu paketimiz de paketlerimiz arasına eklendi. 17 tane paket var. O zaman başlayalım. Haydi bakalım. Gelsin oyuncu seçimi. Geçen sefer Foden çıkarmıştık. Çok oyuncu ihtimali var ama bakalım ne geliyor. Bayağı kötü geldi. <laughs> Bu sefer bayağı kötü geldi. Geçen sefer Foden harbi şansmış. Kulusevski. Evet, altın oyuncu paketiyle başlayalım. Bir tane Future Star çıkarmamız yok mu bu bölümde peki? Bence var ya. Çimi de pembe yaptık. Ne kadar kaç paralara gidiyor falan şu anda hiçbir fikrim yok. Kulüpte de oyuncu kalmamıştı zaten 80 artı paketlerini yapmaktan. 80 artı oyuncu seçimi paketlerini yapmaktan. O yüzden iyi oldu. Karışık oyuncu paketi. Bu arada parti çantası paketimiz de var. Onu da bak unuttum. Parti çantamız da var. Güzel güzel. Üst düzey karma oyuncu paketini açalım. İçinden bronz olanlar bir gitsin. Ford geldi. Ne bu? Kramaric. Tamam. Bunu gönderelim. Burada bir satılamayan nadir altın paketi var. Board yine. Fransa, sağ kanat Dembele. Tamam, gönder bunları. Satılamaz nadir karma oyuncu paketi. Hepsi nadir. Bir şey gelebilir. Board geldi yine. Brezilya, stoper. Kim bu? Felipe. 84. Güzel. Kulüpte yüksek rating de fazla kalmadı. Bir şeyler çıksa aslında çok iyi olur. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Hadi bir walkout alalım ya. Yine board aldık. Kramaric verme artık ya. Ben bıktım bu adamdan. Bütün paketlerimiz satılabilir ki sadece şunlar 85 artı 10 ve Geleceğin Yıldızları parti çantası. Onlar zaten satılamaz oluyor. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi yine. Hadi oğlum bir walkout alalım lan. Aha geldi. Niye şey olmadı? Oğlum niye ışıklar yanmıyor lan? Böyle şey geldi sandım. 79'luk bir oyuncu geldi sandım. E tamam, güzel güzel güzel. Çok iyi çok iyi. Bunu direkt satarız. Gerçi çok para etmiyordur ama.
Aynen. Çok para etmiyor. Bu arada güzel bir yedek olur mu? Hemen bakalım karta. Yüksek yüksek beceri hareketi 4, 1.87. Çeviklik dengesi idare eder boyuna göre. Dayanıklılık, güç, agresiflik çok iyi. Kafa var. Kanattan kanada orta şekli. Bitiriciliği var. Kalsın. Güzel kart. İşimize yarar. Yine nadir altın paketi. Böyle biraz daha para edecek bir şey gelmesi lazım. Nadir altın paketlerini hiç sevmiyorum abi. Yani ya çok kötü çıkıyor ya iyi çıkıyor. Ya çok da iyi çıktığı söylenemez. Evet, artık son 7 paketimiz ama Team of the Week paketini açmayacağız zaten. O yüzden 6 paketimiz. Üst düzey altın oyuncu paketi değil, nadir elektrum oyuncu paketi. Bundan walkout bekliyorum. Ford geldi. Tamam. Oğlum. Biz belli Kramaric'le anlaşma yapmışız ya. Şimdi neleri var? Şu premium altın oyuncu paketi de bir çıksın. Haydi, gelir mi bir şey? Yine board. Yine mi Kramaric? Yok. Artık yeter çünkü. Diye. 84. Jumbo Premium altın oyuncu paketini açalım. Yine board. Bu sefer Ilicic. Walkout alamadık ya. Bir tane aldık. Onda da zaten Future Star geldi. Üst düzey altın oyuncu paketi. Haydi. Yine board. <laughs> Oğlum yeter lan. Bir board'un bir üstüne çıkalım ya. Yolla bunu da. Evet. Şimdi ilk önce parti çantasını açalım abi. Geleceğin Yıldızları parti çantası. Kış yok yeri. Totti Mansiyon ve Geleceğin Yıldızları birinci takımdan bir oyuncu. Bu güzel bir filtre. Yani 3 tane var. Diğer saçma şeyler yok. O yüzden açtım. Haydi. Hadi bakalım ne geliyor. Ne geldi? Sağ kanat bek. Aa, bu şey. Azpilicueta. Yani çok iyi değil. Çok iyi değil. İyi değil hatta yani. Hemen fiyatından da anlayacağınız üzere standart bir kart çıkardık. 85 artı onu da açıyorum. Bakalım ne geliyor. Haydi bir Future Star. Yok. Güzel bir walkout. Neymar. Ah be, bir kere de Neymar olsun ya. Alisson gelmesin. Neyse, güzeldir ya, güzeldir. Tamam, fodderlar bayağı bir doldu herhalde. Oh tamam. Çok da iyi gelmedi ama yine de fena değil. En azından duplicate falan yok. Yani güzel güzel bir tane çıkardık. Para etmiyor ama çıkardık. Yani dediğim gibi bu kadroya zaten şu anda pek bir upgrade yapılamayacak durumda. Azpilicueta'yı zaten oynatamayız. Foden var. Bu kadroya şu anda yapılırsa bir Messi, bir Kante upgrade denir. Onun dışında belki güzel bir SBC gelirse işte mesela Fransız Premier Lig'den falan oraya bir şey yapabilirim. Aynı şekilde orada full oynayan bir sağ kanat gelirse Fransız bu Future Star zamanında yine yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.